Taraftar tarafından blok listeyle de yapılabilir dedik. Bir önerge gelmişti, oylarınıza sunacağım. Blok listeyle seçim yapılması için, blok listeyle seçim yapılmasını kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Toplantıda bazı centilmenlik mutabakatlarına vardı. Üç kişi birlikte. Bunun için Sayın Başkan adaylarımızın 15'er dakika konuşmaları, zaten tüzüğümüzün gereği de biliyorsunuz, delegeler dışında kimsenin konuşması mümkün değil. Delegelere ve delege konuşmalarını, delegede konuşma talep eden arkadaşlarımıza süreyi rahat kullanabilmek için ve daha çok sayıda insanı konuşturabilmek için 5'er dakikayla sınırlanmasını.
Kervancı İnşaat yüzlerce konut ve iş yeri projesinden sonra Çorlu'da iki yeni projeye daha imza atıyor. Kervancı City 1, Kervancı City 2. Detaylı bilgi için web sitemizi ve Facebook sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kervancı İnşaat, geleceğe yapılan yatırım.
Aramızda tabii çok değerli misafirler var. Herkesi tek tek tanımıyorum. Eksik olan olursa kusura bakmayın. Başta Genel Başkan Yardımcımız ve Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak Bey burada. Sayın Candan Yücel Milletvekili. Sayın Emre Köprülü Milletvekili burada. Sayın eski milletvekillerimizden saygıdeğer Enis Tütüncü Bey burada. Sayın Mehmet Nuri Saygun Beyefendi burada. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak ve ilçe belediye başkanlarımız, eski il başkanlarımız, çok değerli örgüt üyelerimiz, hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Kongre olduğu zaman arkadaşlar şeyde birleştiler. Bir belediye başkanında sevgili Recep Palabıyık'ta birleştiler. Dediler ki biz Recep Palabıyık'ı şeye seçtik, aday gösterdik. Nerede? Lokantada. Nerede? Lokantada. Bunu geçen kongrede de söylemiştim. Orada tenkit ettim. Yeri burası değil. Aynı şeyi söylüyorum. Yeri burası değil. Yeri 5. kat. Karayolu Pasajı. Cumhuriyet Halk Partisi binası.
Burası yeri. Şimdi yine arkadaşlarım birleşmişler. Olabilir. Nerede? Çorlu'da bir et lokantasında. Arkadaşlar, Marmara Eğrisi'ndeki balık, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, lütfen. Marmara Eğrisi'ndeki lokantada. Arkadaşlar, lokantayı şef garson seçmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı seçiyoruz. Çok güzel. Ve ben ilçe başkanlarımı tenzih ederim. Onları tenzih etmiyorum. Ama bu alışkanlığı kaldıralım. Bu alışkanlık bitsin arkadaşlar. Ben bu alışkanlığı istemiyorum. Şu iki tane resimde çok rica ediyorum. 2012 ve 2015. Hani Cumhuriyet Halk Parti bayrağı? Ha şimdi ne zaman ben söylüyorum şimdi size. Cumhuriyet Halk Parti bayrağı burada. Cumhuriyet Halk Parti bayrağı burada. Sene 2010. Kadir Albayrak 9 ilçenin ortak adayı. Nerede? Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı altında. Bakın devreden Fahrettin Meker. Devralan Kadir Albayrak. Recep Öktem alkışlıyor bu olayı. Sayın Münir Karayel de orada, o zaman daha yakışıklıymışım. Biraz saçlarım dökülmüş azıcık. Evet.
Tarihten bir örnek vereceğim. Yıl 2010. Emre Köprülü Çorlu İlçe Başkanı. Diğer ilçe başkanlarımız da var. O sürecin canlı şahitleri var. İlçe başkanlarından tek tek sayayım. Ulaş Yurdakul, Malkara İlçe Başkanı. Bugün Saray Delegemiz Ali Osman Yaşar, Saray İlçe Başkanı. Hayrabolu Delegemiz Birol Bey, Birol Başkan, Hayrabolu İlçe Başkanı. Ve bugün il başkan adayı Recep Ökten, Süleymanpaşa İlçe Başkanı. O sürecin içerisinde oturduk. İlçe başkanlarıyla oturduk. Dedik ki bir il başkanı seçelim dedik. Bir il başkanı noktasında tek noktada karar kılalım dedik. Uzlaşmacı olalım dedik. Oturduk beraber bir karar verdik. Oturduk beraber karar verdik. Ve verdiğimiz, özür dilerim, Şarköy delegemiz Vahit Aslan, Şarköy ilçe başkanımızdı. Şarköy delegemiz Vahit Aslan. Beraber bir karar verdik. İlk toplantımızı nerede yaptık biliyor musunuz? Çorlu ilçesinde bir lokantada yaptık. Önce yemek yedik, sonra ilçe başkanlarımızla beraber bir karar verme noktasında çalışma yaptık. Dedik ki bu toplantıda kararımızı açıklamayalım, Tekirdağ'da yapacağımız toplantıda açıklayalım. 2010 yılında ben de o zaman ilçe başkanıyım. Tekirdağ'da, Süleymanpaşa'da, Kumbağ'da bir balıkçı restoranında toplandık.
Toplantımızın sonucunda bütün ilçe başkanlarımızla ortak karar verdik. Ben de altına imza attım. Recep Ökten de imza attı. Restorana çağırdık. Sen de o restorana geldin, sen de o restorana geldin. Biz de seni il başkan adayı olarak gösteriyoruz dedik. Şimdi başkanım, devamını getireyim. Az önce gösterdiğim, ben hayatımda yalan söylemedim. Ben hayatımda yalan söylemedim, kararımdan da dönmedim. Ben hayatımda yalan söylemedim, kararımdan dönmedim. Konuşacak şeyin varsa çıkarsın, konuşursun.
Sayın Köprülü.
Bakın, salonlar boş deniliyor. Evet, biz sivil toplum kuruluşlarını çağırmazsak, partililerimizi davet etmezsek çok büyük sıkıntılar yaşarız. 3 tane ilçenin kongresi yapılamadı. Çok büyük haksızlık. Şimdi ben soruyorum. Değerli başkanımız Şeref Çetin'e soruyorum. Burada birazdan bu il kongresinin, bu 3 tane ilçe kongresinin neden yapılmadığını bize dürüstçe anlattığı gibi burada anlatabilir mi? Hangi milletvekilinin engellediğini anlatabilir misin? O milletvekili senin için 3 günden beri oy istiyor. Bunları söyleyebilir misin? Biz bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Kimse, kim bu kongreyi iptal ettirdiyse bize anlattığı gibi, belediye başkanlarının anlattığı gibi Şeref Çetin'den de bekliyorum. Çıkıp bu 3 tane kongre ekibini iptal ettirdiğini, Ankara'da ben genel merkezdeyken, genel başkan yardımcılarına giderken dediği gibi, başkaları başka odalarda bunları engelledi dediği gibi ben Şeref Çetin'den bunu bekliyorum. Bu çok önemlidir. Bunların hepsini paylaşmamız lazım. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer.
Yapamaz duruma geldik. 1019 üyesi olan üyelerin gidip özgür iradesiyle oy kullanacağı adaylar çıkar. Ali de benim, Veli de benim, Ayşe de benim, Fatma da benim. Çıksın da ne demekmiş o öyle bir kişi içinde uzlaşın, bir kişiyle çık. Hayır, demokrasi bu değildir. Demokrasi sandığa kadar çok sesliliktir. Sandıktan sonra tek yumruluktur. Bir kişinin çıktığı adaylarla şimdi kongreler yapılıyor. Hadi oradan o zaman, bunun adı demokrasi değil. Adaylar çıkmaya bile cesaret edemiyor. İnsanlar kongrelere gelmeye artık gerek görmüyor. Bunun adı demokrasi değil. Kimse bizi bunu demokrasi diye yutturmasın, kusura bakmasın.
Böyle kongre yaşanmadı. İşte bu kongrenin sakatlığı buradan kaynaklanıyor. Burada hayatını, yaşantısını Cumhuriyet Halk Partisi uğruna, sosyal demokrasi adına geçirmiş olan bir eski milletvekiline gerçekleri haykırıyor diye laf atmak kadar ayıp olan bir şey yoktur. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, kısaca şunu söylemek istiyorum özetle.
Hatası olduğunu biliyorsan hemen o ilçeyi görevden al, hemen bununla ilgili bir çalışma yap ve geldiğin noktada da gerekiyorsa bir kayyum ata ve bölgelerdeki, ilçelerdeki seçimlerde üyelerin delege olmasına, il kongresinde o ilçelerin delegesiz kalmasına izin verme. Maalesef şunu gördük. Kongrelerin, delege seçimlerin iptal edilmesi için gösterilen çaba benzer noktada ortaya konulmadı. Ve şu teklif geldi. Ya biz size süre verelim, hadi bakalım uzatın bunları. Ya sen süre vereceksin de sen verdiğin süreyi, Şeref Başkan da bu konulara şahittir. Sen verdiğin sürede demişsin ki sahtecilik yaptın, usulsüzlük yaptın. E sen sahtecilik yaptığına usulsüzlük yaptığı deyip yazı gönderdiğin ilçeye mi vereceksin, süreyi uzatacaksın? Ya biz bilemeyiz. E o zaman çıkarın donelerinizi. Hangi noktalardan dolayı bunu yaptınız? Yok, onlar da yok. Tekirdağ bu talihsiz süreci yaşadı.
Bakın, Tekirdağ'da bazı şeyler oluyor gerçekten, hoş şeyler değil. Üyelerin iradesine ipotek koymaya çalışanlar 8 Mart'ta duvara toslayınca gerçekten 2019'un hesabıyla artık kim milletvekili olacak, kim büyükşehir belediye başkanı olacak, o kim olacak, bu kim olacak, kim il başkanı olacak hesabıyla maalesef 5 kişi oturup 1 milyonluk Tekirdağ'ımızı, 25 bin üyemize yaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ örgütünü dizayn etmeye çalışıyorlar. Yani kendi ifadeleriyle genlerimizle oynanıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genleriyle oynuyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geninde demokrasi var. Atatürk var. Cumhuriyet var. Kadın erkek eşitliği var. İnsan hakları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genlerinde bunlar var. Ve bunlar iyice bu parti içinde oturana kadar da elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Bak, yolda değiliz. Biz başladığımız günkü gibi aynı ideolojide, aynı duruşta, aynı kararlılıktayız. Kusura bakmasınlar, Cumhuriyet Halk Partisi lider partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi ağaların partisi de değildir. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir, bizim partimiz. Bunu herkes yazsın. Bütün Bütün Cumhuriyet Halk Partisi camiası yazsın. Cumhuriyet Halk Partisi bizim partimiz. Ve o partiyi de öyle yedirmeyiz. Kusura bakmasınlar. Diyorlar ki delege seçimi yapılacaktı. Ya genel merkez Cuma. O da ilginçtir. Bakın bizi doğru beni arıyorlar. Niye beni arıyorlar bilmiyorum. Niye diğer milletvekillerini aramıyorlar? Bir haksızlığa uğrayan, hani bir damdan düşen diyorum Tekirdağ'da beni buluyor. Ben de tabii ki sonuna kadar ilgilenmek zorundayım. Sorumluluğum. Dedim ya, hakikati söyleyeceksin, mücadele edeceksin. Biz sandık için mücadele veririz, sandık. Ama genel merkez, bakın insanlar aradılar. Doğrudur. Biz taciz etmişiz. Hak aramanın neyi adı taciz oldu? AKP de öyle diyor.
Vesileyle ilk başta kurucu genel başkanımız, Cumhuriyetimizin de kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Hakk'ın rahmetine kavuşmuş tüm genel başkanlarımızı rahmetle ve minnetle anarak başlamak istiyorum. Değerli yoldaşlarım, Ocak ayında yapacağımız 35. olağan kurultayımızı da yine tarihin büyük bir kırılma anında yapacağız. Ülkemiz ve yakın coğrafyamız büyük acılar içinde. Libya ikiye bölündü. Irak üçe bölündü. Yemen ikiye bölündü. Suriye ise paramparça. Bu parçalanan coğrafyada büyük insanlık dramları yaşanıyor. Yüz binlerce insan yaşamını yitirdi, milyonlar yerinden yurdundan. Tekirdağ'da bu kadar çok yatırım yapılıp özel kesimin yatırım yaptığı, fabrika açtığı, bu kadar çok çalıştıracak insan aradığı bir yerde benim başkanlığımın en önemli faaliyeti insanlarımızın işini olmalı. Hiçbirine de birbirimizle mücadele etmek yerine iktidarla mücadele etmeliyiz. Diktatörlerle mücadele etmeliyiz. Üç tane ilçemizin kongresi durduruldu. Yani neden durduruldu? Diyor ki usulsüzlük yaptınız, sandık koymayacaktınız, sandık koymayacaksınız dediği anda düğün salonu tutulmuş. Yarın şu düğün salonunda kongre yapılacak ilan edilmiş. Delegelere duyurulmuş, sandık koymayacaktınız diyorlar.
Değerli hemşerilerim, ondan sonra bir takım insanlar, genel merkeze bir telefon ederim, onu da iptal ettiririm, bunu da iptal ettiririm. Hatta kulağıma geliyor, acaba il kongresini de bu haliyle nasıl iptal ettirebiliriz diye düşünmüşler. Şimdi bunlar olmaz. Benim söylediğim bir şey var. Bunu aslında il başkanımız aracılığıyla çözebilirdik. Onunla konuşarak çözebilirdik. Ama maalesef bunların hiçbiri yapılmadı. Ben şunu söyleyeyim.
Başkanım. Gel başkanım gel. Gençlerle bir selfie yapalım. Bir dakika, dur. Gel başkanım gel. Hayır yapıştım
Öncelikli olarak Tekirdağ Kongremiz ilçelerimize, ilimize, Türkiye'mize hayırlı olsun diyorum. Burada kazanan kaybeden olmaz. Sonuçta partiden birisi kazanacak. Güzel bir kongreydi. Sükunet içinde. Zaman zaman atışmalara da sahne oldu ama sonuçta bunlar demokrasinin gereğidir. Bunlar olacaktır. Bunlar tatlı güzel şeylerdir. Ben kongrenin partimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Basınımıza teşekkür ediyorum.
İnşallah en kısa sürede ilçe kongrelerini de yapacağız. Biz de layık olduğumuz düzeni kuracağız tekrar Çorlu'da.
Salonu nasıl gördünüz başkanım?
Müzik kısım müziği. Sarı liste 167. Beyaz liste 91.
Evet, kongremizi tamamladık. Recep Ekmen arkadaşımız bundan sonraki dönemde yeni bir başkanımızdır. Benim bir başkanımdır. Hepimizin bir başkanıdır. Bundan sonra Recep Başkan'ın başkanlığında Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha yukarı taşımak için hep beraber mücadele edeceğiz. Ben kendisini tebrik ediyorum. Bizlere destek olan, oy veren, vermeyen herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, sağ olun.
Sevgili dostlar, değerli Cumhuriyet Halk Partiler, böyle onurlu bir göreve layık gördüğünüz için şahsım ve yönetimim adına hepinize teşekkür ediyorum. Sorumluluğun bilincindeyiz. Sizleri utandırmayacağız. Hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni inşa edip çalışacağız. Artık siz biz yok. Hepimiz varız. Biz varız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hazırız. Çorlu'dan yönetime siz girdiniz.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Neler diyeceksiniz?
Vallahi iki adayın yarıştığı bir seçim oldu. Demokratik bir seçim oldu. Kısmen de olsa. Tabii seçim demokratik oldu da Çorlu'nun temsil edilmediği bir seçim yaşadık. Bununla birlikte iki ayrı ilçe. Fakat Çorlu'dan iki yöneticisi, iki disiplin kurulu üyesi, bir kurultay delegesi ve bir yedek yönetim kurulu üyesiyle Çorlu'yu temsilen seçilmiş bulunmaktayız. Ha, bu biraz bizim gönlümüzü biraz ferahlatan bir gelişme. Göreve mümkün mertebe layık olmaya çalışacağız.
Ergene için hayırlısı oldu. İl yönetimine seçilmem. Bu başta ilçe başkanıma, belediye başkanıma, milletvekillerime çok teşekkür ederim. Her şeyin hayırlısı olmasını dileğiyle seçilen il başkanımızın da gelecek için iyi yatırımlar yapacağına inanıyorum. Bize oy veren tüm delegelerime, verenlere, vermeyenlere çok teşekkür ederim. Ergene'yi en iyi şekilde temsil edeceğimizden şüpheniz olmasın.
Kaç oldu? 3, 9.